Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig 10 yaşında 2023 kartlarını açacağım arkadaşlar. Eğer böyle videolar gelmesi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, biz bu kartları size vereceğiz. Arkadaşlar, vereceğiz. Bir sürü kartım var. 60, 74 falan kartım var. 74 kartım var. Açmaya başlayalım. Şimdi birincisini açıyorum. Vinicius Junior ve Cengiz Ünder. Bu böyle. 94'lük geldi Vinicius Junior. Cengiz Ünder de 70 ay 87 geldi. Ah. Bu biraz zaman alacak. Açıl. Açıldı. Cengiz Ünder de yeni Vinicius Junior. Bunu açalım. Zaten açık gelmiş. Ne? Yusuf Demir ve De Bruyne geldi. Hani Devin De Bruyne ve Yusuf Demir Galatasaray'dan. Açıyoruz. O Verratti geldi ve Salah geldi. Şöyle yazısı da olsun Salah ve Verratti. Şu çıkan kartları da şuraya koyalım yani. Çöpleri de şuraya koyalım. Heh. Ah. Açtım. Son 5 adet kaldı.
Ya bu bende çıkmıştı. Videoda yoktu. 90'lık ve Traore geldi arkadaşlar ya. En kötüsü. Son 4 adet kaldı. Ah. Ay, bunun ismi ne lan? Alexander. Alexander ve yine Salah çıktı. Salah çıktı. 3 tane oldu. Bir tanesi sepetimde var. Alexandra mıydı neydi? <laughs> Gene de iyiler çıktı. <laughs>
Gitti 5 lira.
Ha?
Gitti 5 lira.
<laughs> Arkadaşlar annem de size selam veriyor. <laughs>
Selamünaleyküm.
Hadi ya. En aynısı arkadaşlar Traore. Ve arkadaşlar ya. Bir dahakine daha 2023'te hepsini açacağım. Açarım. Annem de hareket yapıyor. <laughs> Aynısı çıktı yine. Bu ne? Allah Allah. Resulullah. <laughs> Ronaldo çıkarsa çok iyi olur ya. Ya ama yeter ya. Beşinci mi dördüncü mü çıkışı? Bunda da çıkarsa var ya, YouTube kanalımı şey yapacağım abi. Vallahi yapacağım. Hadi bismillah, inşallah çıkmaz. Çıktı mı çıkmadı mı? <laughs> Bakayım. Bruno Fernandes ve Maxi Gomez. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.